Okul geliştirme modelleri konusuna devam ediyoruz. Bir önceki videoda e, bizim bilim insanlarımızın geliştirdiği okul geliştirme modellerine bahsetmiştik. İlk olarak o videoda e, alan geliştirme modelinden bahsetmiştik. Balcı'nın iki bin iki yılında gerçekleştirdiği okul geliştirme modeli. E, bu videoda da e, bu videoda da e, Selçuk'un yirmi birinci yüzyıl esnek okul modelinden bahsedeceğiz. Okul modelinde arkadaşlar beş ana boyut var. E, bu beş ana boyutun altında da on iki tane alt boyut var. yirmi birinci yüzyıl okul geliştirme modeli bu boyutların bütüncül olarak incelenmesiyle başlıyor. Peki nedir bu e, boyutlar? Bir, öğrenme ve öğretme boyutu. İki, liderlik boyutu. Üç, insan kaynakları ve mesleki öğrenme. Dört, okul ve toplum ilişkileri. Öğrenme ve öğretme boyutunun altında müfredat, öğretim ve değerlendirme alt boyutları yer alıyor. Liderlik boyutunun altında öğretimsel liderlik, paylaşılan liderlik ve operasyonel kaynak yönetimi yer alıyor. İşte insan kaynakları ve mesleki öğrenme boyutunun altında personel nitelikleri ve mesleki öğrenme alt boyutları yer alıyor. Ee, okul ve toplum ilişkileri e, boyutunun altında aile katılımı ve toplum katılımı alt boyutları yer alıyor. Son olarak e, veri ve enformasyon yönetimi boyutunun altında da veri yönetimi ve enformasyon yönetimi yer alıyor.